İyi günler. Hemoroid tedavisinde gerek ameliyat ile gerek de ameliyatsız yöntemler söz konusudur. Hastaların neredeyse tamamına yakını ameliyatsız yöntemleri doğal olarak tercih ederler. Burada hastaların genel yaklaşımı acı çekmeyeyim, ağrım olmasın ve beni bıçak altına yatırmadan hocam bu işi hallet şeklinde olur. Tabi burada ameliyatsız tedaviler derken bunun çok çeşitli yöntemleri var. Basit lazer uygulamaları, infrared dediğimiz kırmızı ışık uygulamaları, skleroterapi dediğimiz iğne yapılması, boğma tedavisi veya bant ligasyon dediğimiz çeşitli yöntemler vardır. Bu peki her hastaya uygulanabilir mi? Hayır, uygulanamaz. Bazı hastalarda bunun için engel teşkil eder. Hangi hastalardır bunlar? Makatta fistül sorunu olan hastalar, makat kanseri olan hastalar, rektum kanseri olan hastalar, bağırsak kanseri olan hastalar, iltihabi bağırsak hastalığı olan hastalar, hamileler ya da lohusalarda ameliyatsız hemoroid tedavi yöntemlerini denememek gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.